Herkese merhaba, ben Halime. ODTÜ Matematik Öğretmenliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Kitap topluluğunda da beşinci senem. Bu videoda sizlere dönemin üçüncü kritik kitabı olan Bütün Çocuklar İyidir'den bahsedeceğim. Öncelikle kitabın yazarı Nihan Kaya'dan bahsetmek istiyorum. Nihan Kaya, Boğaziçi Üniversitesi İngiliz Dili Edebiyatı mezunu ve yüksek lisansını psikanalitik çalışmalar üzerine yapmış bir yazar. Kendisinin Türkçe'de on dört tane kitabı yayınlandı şu ana kadar ve Bütün Çocuklar İyidir de İyi Aile Yoktur ile başlayan bir, bir üçlemenin son kitabı. Ee, bu kitap hem çocuklara hem de içimizdeki çocuğa seslenen bir kitap aslında. Ee, ve Nihan Kaya'nın bu kitapta söylediği şey aslında hiçbir çocuğun e, kötü olmadığı. Eğer bir çocuk bizim kötü dediğimiz davranışı sergiliyorsa bu ona yanlış davranıldığı içindir diyor Nihan Kaya. Ee, ve eğer ki biz hem çocukları hem de kendi içimizdeki çocuğu daha iyi anlayabilirsek, onların haklarına, yani kendimize de e, haklarımızın olduğunu hatırlatabilirsek ve saygı duyabilirsek e, daha iyi e, yaşayabileceğimizi, sorunları daha kolay çözebileceğimizi ve daha iyi anne baba, yani ebeveyn olabileceğimizi söylüyor. E, bu yüzden e, bu kitabı yazmış. E, bu kitap birçok bölümden oluşuyor ve kısa kısa bölümler. Çocuklar daha rahat okuyabilsin diye. Ve dili çok e, yalın, e, sade ve anlaşılır. E, eğer siz de bu kitabı bizimle tartışmak isterseniz on üç Aralık iki bin yirmi bir tarihinde e, yüz yüze gerçekleştireceğimiz kritiğe bekliyoruz. E, sizlerle bu kitabı tartışmak için sabırsızlanıyoruz.